Zehra. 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 Yavrum hadi uyan bir ya. Bütün gece gözüme uyku girmedi. Düzeldin mi sen? Nasılsın? Düzeldin mi? Evet. Hak mı? Biraz daha zorla kendini. Birazcık daha hadi hayatım. Hadi. Tamam, tamam, tamam. Allah'ım düzelmemiş. Ne yapacağım ben ya?
Yeter lan. Artık aşkımı ilan edeceğim Melis'e. Bekle bekle nereye kadar kardeşim? Lan bu yine bıçkın Adnan mı oldu? Allah Allah. Ne oldu ki? Ben anlamam kardeşim. İster bıçkın olsun ister Melis. Kimse aşkımı ilan etmeme engel olamaz.
Oo Kara Kemal, ne haber? Oğlum hayırdır? Ne o çiçekler? Sevgili mi yaptın yoksa?
Sana aldım.
Höst lan destur! Ne diyorsun sen?
Seni seviyorum bıçkın.
Oğlum ne diyorsun lan?
Ah, yani Melis. Melis demek istemiştim. Seni seviyorum Melis.
Oğlum ne Melis'i, kafan mı güzel? Bıçkınım ben. Bıçkın Adnan.
Seni ilk gördüğüm anda gözlerine vuruldum Melis. Sana aşığım, aşık.
Bak hala Melis diyor ya.
Biliyorum sen de beni seviyorsun Melis. Gel bu ayrılığa bir son verelim.
Lan çek elini pis sapık.
Bu oyuna artık bir son ver Melis. Senin bıçkın olmadığını iyi biliyorum.
Arkadaş Melis de Melis, Melis de Melis. Bıçkınım ben, bıçkın.
Melis'sin sen Melis.
Bıçkınım.
Yeter be yeter. Bu ne?
Lan ver bıyığımı. Ver bıyığımı. Ah!
Sen halen bıçkınım mı diyorsun?
Ver lan saçımı, bıyığımı ver. Delikanlının bıyığı mı sökülürmüş?
Yeter be Melis yeter. Sana olan aşkımı artık kabul et.
Şimdi sana göstereceğim aşkını da bıyık nasıl sökülür. Ver şunu. Ver.
Melis, Melis yapma. Oh be rüyaymış be ya. Ulan ne umutsuz bir aşk bu ya. Ne yapacağım ben?
Ama her ne olursa olsun aşkımı ilan edeceğim arkadaş. Yetti artık be.
Bahar Hanım, yani gerçekten çok teşekkür ederim. Anlayışınız için teşekkürler. Gerçekten sağ olun.
Rica ederim Ziya Bey. Yani ben Şeyma için her şey yapmaya hazırım. Zaten Adnan da burada değil. Burada kalmamın bir manası kalmadı artık.
Ben şu başımdaki belaları bir atlatayım. Ondan sonra yanına geleceğim Şeyma'nın zaten. Orası yani Betül'ün yanı sizin için daha güvenli.
Hı hı.
Gel bakalım fıstık. Görüşeceğiz tamam mı? Sen şimdi halanın yanına git, beni bekle tamam mı? Ben geleceğim.
Tamam babacığım ama fazla geç kalma.
Tamam. Hadi geçin bakayım.
Hadi bakalım.
Bay bay.
Ne bekliyorsun sahtekar? Gidip parayı getirsene.
Tamam lan tamam meczup. Halledeceğiz o işi.
Oh be. Bahar'dan kurtuldum. Sıra Kara Kemal'de.
Bonjour mademoiselle.
Bu ne lan? Bu ne ya?
Je suis Kara Kemal. Como vasapalapu?
Ya ne yapıyorsun?
Ya Bıçkın Adnan sizin Fransızca bilen erkeklerden hoşlandığınızı söylemişti.
Ya ne bıçkını Allah aşkına. Ayrıca ben Fransızca değil İtalyancadan hoşlanırım. Bir de kısa paçalı erkekler. Tamam gider misin artık?
Ama Bıçkın bana öyle söylemişti ya. Ya Bıçkın,
Ha.
sen iyi bilirsin. Bu Melis Hanım ne tür erkeklerden hoşlanır?
Melis Fransızca bilen erkeklerden çok hoşlanır.
Ha, bir de böyle kısa paça pantolon giyen erkekler pek bir çekici gelir.
Yapma ya. Neyse artık Melis Hanım geldiğinde kısa paçalı pantolona katlanacağız. Lan kandırmış bu kız beni be.
Ya gider misin? Yalnız kalmak istiyorum.
Gitmiyorum, rahatsız mı oldun?
Ne demek gitmiyorum?
Seninle önemli bir şey konuşmam lazım.
Şu anda dinlemek istemiyorum, başka zaman.
Şimdi dinleyeceksin.
Sen bana emir mi veriyorsun?
Seni seviyorum Melis.
Sanki dinlemek zorundayım.
Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Ya zaten geldiğinden beri başımı... Ne dedin sen?
Seni seviyorum dedim, duymadın mı?
Duymadım. Duymak da istemiyorum.
Niye böyle davranıyorsun? Benim suçum ne seni sevmekten başka?
Sen yalancının tekisin.
Yalan söylemiyorum, seni çok seviyorum.
Bayağı yalancısın. Baba Kadir tehlikesini atlatmışız. Bunu bana söylemedin.
Ya ben onu bıçkına söylemiştim. Git Melis'e söyle, Baba Kadir tehlikesi geçti artık dönebilir diye.
Ya ne bıçkını ya, ne bıçkını. Bıçkın benim. Hala yalan söylüyorsun.
Ne? Bıçkın sen misin?
Bak benimle kafa bulma, çok fena olacak ha. Bıçkın benim ya. Bunu en başından beri biliyordun.
Ya ben onu sana sevgimi göstermek için yapmıştım.
Öyle mi? Yaklaş. Yaklaş, yanağına yaklaştır, ben sana sevgimi göstereceğim.
Ne oluyor lan? Melis öpecek mi beni yoksa?
Al sana sevgi. Bundan sonra da benden uzak dur.